Efendim merhaba. üç sekiz yaş arası çocuklar için kullanılan akülü motosikleti tanıtıyoruz. Kutuyu açtık. Şimdi parçalarını monte edeceğiz. Önce parçalarını bir tanıyalım. Ana gövde, ön çamurluk, direksiyon takılacak aparat bu şekilde. Direksiyon,
Tekerler.
elektronik parçalar, tekerler, motoru, bu da akümüz, bu da kutusu.
Akülü motor.
Az önce açtık. Gördüğünüz gibi altı volt akülü A T V olarak geçiyor. Bu da en son montajdan sonra çıkartmalar yapıştıracağız. Montaja başlıyoruz efendim. Önce tekerlekleri monte edeceğiz. Bakın bu yıldız ve bu şekil iç kısma gelecek. Önce yıldızları koyacağız. Dış kısımları ikisinin de aynı tekerleklerin. Dördünün de daha doğrusu. Demir çubuğa pulu geçiriyoruz. Evet, iç kısımdan gördüğünüz gibi tekerleğe geçirdik. Sonra bir pul daha koyuyoruz. Plastik olduğu için aşınmaması bakımından. Sonra bu direksiyon bağlantısı, onu takıyoruz. Yine pul ve yine tekerlek, bakın iç kısmı oraya gelecek şekilde, dış kısmı bu şekilde gelecek şekilde pul koyarak vidayı bağlıyoruz. Evet, ön şase diyelim. Ön aks monte edildi. Evet, küçük bakın sıkmak için tekerlekleri küçük anahtar şeklinde kutu içerisinde geldi bu. Bununla sıkıştırıyoruz vidalarımızı.
Her iki taraftan tutarak iyice sıkıca kapattık. Şimdi gelelim arka tekerleklerin montajına. Bu motorumuz, yani motorun motoru bu. Şanzımanı diyebiliriz. Bu zaten elektrik kısmı bağlı geliyor oradan. Şu fişleri biz taktık. Fişleri takıp içine monte ediyoruz. Bu şekilde takıp şimdi tekerlekle bunu sıkıştıracağız. Yine bağlantı çubuğunu alıyoruz. İki tane vardı bundan. Birini öne taktık biliyorsunuz. Birini arkaya. Pul koyuyoruz her zaman. Sonra tekerlek yine yıldız kısmı içe gelecek. Yine pul koyuyoruz. Plastik olduğu için aşınmaması bakımından.
Biraz zor geliyor.
Bu biraz zor giriyor buraya ama girecek. Karşıdan çıkıyor ve motora bağlanacak. Bakın motor da takılıyor oradan. Şimdi diğer tekerleği takalım. Evet, esas şanzıman dediğimiz durum bu. Bu beyaz yer diğer yere giriyor. Tekerleğin döndürmeyi oradan sağlayacak motor zaten. Diferansiyel diyelim buna, şanzıman değil de ikisi birlikte hem diferansiyel hem şanzıman bir arada olmuş olacak. Ve yine vidaları takıyoruz. O yine anahtarlarla, kutu içerisinde gelen anahtarlarla sıkıyoruz arka tekerlekleri. Sıkıca, evet. Bakın zaten devreye girmiş oldu şey. Şanzıman, diferansiyel. Şimdi ön tekerleklerin bağlı olduğu kısmı monte ediyoruz. Zaten belli, oradan geçiriyoruz. Önü arkası yok. O şekilde taktık.
Ama şey yapalım.
Şu ön tekerleklerde biraz boşluk var. Her iki tarafta sıktığımız halde böyle midir bilemiyorum. Yoksa üretim de mi böyle yapıldı, bilerek mi böyle yapıldı? Onu da sizlere belirtelim. Ön çamurluğu monte ediyoruz. Ondan sonra
Operatör geldi.
burada bakın vida delik var ama karşıda vida yeri yok. Plastik olduğu için zaten kolay delinir o. O şekilde takacağız. Sıkıştıracağız vidayla. Motorun sahibi de geldi, müdahale ediyor montajımıza. Çabuk olun diyor bize. Bak aldı şimdi söktü. Dur oğlum bir. Çabuk olun diyor. Plastik olunca zaten kolay karşıya giriyor o. Takılıyor. Diğer tarafa da vidayı takıyoruz. Çabuk olun diyor motorun sahibi. Evet, sıkıştırmasını da kendisi yapacak gördüğünüz gibi.
Kent Park'a götürecek.
Buradan vidayı gevşeterek buraya aküyü bağlayacağız. Akümüz şarjda, şu anda şarj ediliyor. Aküyü buraya monte edeceğiz. Evet, aküyü yerine koyuyoruz.
Koyuyoruz aküyü.
Aküyü yerine koyduk. İki tane fiş var zaten, kablo var.
Arkada var mı?
Siyah ve kırmızı. Kırmızı kırmızıya, siyah siyaha takılacak. Yine kapağını kapattık. Şimdi vidasını sıkalım. Evet.
Tamam.
Evet. Vidamızı sıktık. Direksiyonu da iyice sıkalım. Tamam.
Hı. Bir ileri.
Aküyü de taktık motorumuza. Bakın burada düğmede üç kademe var. sıfır boşta. Bir ileri bir tane çizik olan. iki de geriye.
gidiyor bastığımızda. Bu sağ tarafta pedal var.
Gaz.
Gaz. Pedale bastığımızda bakalım deneyeceğiz şimdi. İnşallah. Ee, Allah. Öyle söylemiştik ama sanırım iç tesisatta bir yanlış bağlama var veya böyle midir bilemiyorum. Bir tek çizgide geri gidiyor. Çift çizgide ileri gidiyor. Deneme yaptık o şekilde. Şimdi çıkartmaları monte ediyoruz.
Hadi neyse.
Kadran gösterge şu anda. Onu yapıştırdık. Bakın pedala bastığımızda şimdi iki çizgiye getirdik anahtarı. Pedala basalım. Bakalım nereye gidecek. Gördüğünüz gibi ileri gidiyor.
Evet.
Bir de biri aldık. Pedala basalım. Bakın. Şimdi geri gidiyor. Şimdi lambaları yapıştırıyoruz. Arka lambaları kırmızı biliyorsunuz. Kırmızı olması lazım. Çıkartmalar bu şekilde. Bu ön fardı. Evet. Bayağı güçlü motoru. Bu şarj aleti. Diğer taraftaki yine fişler kırmızı siyah yerlerine takacağız ve şarj ediliyor. Bu yeşil yeşil yanan ışık kırmızı yanıyor aküyü bağlayınca. Bakın bayağı güçlü motoru var. Tutuyoruz. Evet, sahibinin kazasız belasız kullanması dileğiyle hayırlı uğurlu olsun inşallah.